Araç muayenesinde yeni dönem sayın seyirciler, araçların muayenede ağır ya da hafif kusurlu kabul edilmelerine gerekçe olan ölçütler değişti. Kilometre düşürmek, hafif kusur, eksik lastik ve A B S arızaları ağır kusur sınıfına girdi. İşte aracı olan herkesi yakından ilgilendiren düzenlemenin ayrıntıları.
Araç muayenesinde yeni düzenleme. Ulaştırma Bakanlığı muayene ölçütlerini değiştirdi.
Emniyetsiz, ağır ya da hafif kusurlu araç muayenesindeki bu ölçütler değişiyor. Yapılacak olan yeni düzenlemenin hedefi araçlardan kaynaklanan kazaların önüne geçmek.
Peki yeni düzenlemeyle neler değişti?
Eski sistemlerimizde amortisör patlakları ve amortisörlerin olmaması ağır kusur sayılmıyordu. Şu anda ağır kusur sayılıyor. Kilometrelerin düşmesi veya seviyelerin düşürülmesi hafif kusur olarak algılanıyor.
Artık araçlarda A B S'nin iptal edilmesi ağır kusur.
Vatandaş onunla ilgili bir sorun yaşadığı zaman bunları iptal ettirebiliyordu. İptal ettirdiği zaman da bu hafif kusur olarak geçerli oluyordu. Ama şu anda ağır kusur olması hem kullanıcı içi açısından hem dışarıdaki vatandaşlar açısından çok önemli bir konu.
Ne kusur çıktı ustamıza soralım.
Mevcut kusurun mahiyeti Westinghouse ve ana merkezde arıza var. Bu sebeple bu bahsetmiş olduğum iki ürünün değiştirilmesi gerekir.
Değiştirilmemesi zaten ağır kusur sayılır.
E, tabii ki efendim, tabii ki.
Peki ağır kusurlu bir aracınız var şu anda.
Hemen ilk fırsatta değiştirmeyi düşünüyoruz, muayeneye gerek olmaksızın.
Araç sahipleri artık daha özenli olmak zorunda. Araçlarının kilometrelerini düşük göstermek isteyenler de kusurlu grubuna girecek.
yüz yirmi binde veya yüz altmış binde olan bir aracı kırk elli bin lira düşmüş bir araç sahibi aldığı zaman daha aracım kırk binde ne trigerin değişme zamanını biliyor, ne lastik gidiş zamanını biliyor ve aracının ne kadar yorgun olduğunu bilmiyor.
Ve aracınızın trafikten men edilmemesi için dikkat etmeniz gereken birkaç başlık daha. Farklı ebatta lastik kullanılması, ön cam buğu giderme sisteminin çalışmaması da artık ağır kusur sebebi. Kusur listesinin genişletilmesini isteyenler de var.
Far ayarları şu an hafif kusur olarak niteleniyor ve bence ağır kusur olmasında gerekiyor. Çünkü farlar karşıdan gelen sürücülerin gözünü son derece etkiliyor.